Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün sizlere karşınızda görmüş olduğunuz altı milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı üç artı bir kendine ait özel bahçesi olan barbekülü, müstakil havuzlu güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldim. Villamız güney, batı ve kuzey cepheli, geniş bir bahçe alanımız, geniş bir veranda bölümümüz, barbekümüz ve müstakil havuzumuz mevcut. Havuzumuz geniş ve de kullanışlı bir alana sahip. Verandamız büyük ve de zaman geçirebileceğiniz tarzda bir alanımız var burada. Büyük bir de bahçe payımız var. Villamızın dış cephesinde gri ve de beyaz tonlarda renkler tercih edilmiş. Camların hemen sağ ve sol taraflarında patlatma taşlarımız var. Hemen üstünde apliklerimiz var. Mimarisi güzel, göze hitap eden tarzda bir villa burası. Evet, şu anda villamızın ana giriş bölümündeyim. üç numaralı kalan son villamızın tanıtımını yapıyoruz. Güzel bir çelik kapımız var. Hemen sol tarafımızda. Adımımızı attık. Güzel bir salon bölümümüz var burada. Geniş ve de kullanışlı bir salon bölümü. Duvar kağıtlarımız var. Televizyon ünitesinin hemen arka tarafında. Güzel e, motiflere sahip bir duvar te-, e, desenimiz var. Tavan aydınlatmamız güzel. E, içlerde gizli ledlerimiz var. İç tarafında da olukların içinde aydınlatmalarımız mevcut. Güzel bir daha aydınlatmamız var burada dörtlü olarak ve güzel ve de kaliteli bir mutfak bölümümüz var. Açık mutfak olarak bakıldığında siyah ve de beyaz tonların hakim olduğu bir mutfak dizaynı olmuş, e, bu villa için. İç tarafta kullanılan, e, fayanslar beyaz tonlarda göze hitap eden güzel bir dekorla güzel bir mutfak bölümü oluşturmuşlar. Güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Evet, şu anda salon bölümünde, e, yerlerde altmışa yüz yirmilik fayanslar tercih edilmiş. Havuz bölümüne ve veranda bölümüne sürmeli pencereyle bir çıkış verilmiş. Hemen ön tarafında otomatik panjurlarımız var. Yani villamızın zemin katında güzel bir salon bölümü, kaliteli bir mutfak bölümü ve hemen merdivenin sol tarafında küçük bir lavabo V C bölümümüz var. Bir lavabomuz, bir V C bölümümüz, hemen havalandırmamız var. Küçük bir de Hilton, e, lavabomuz ve aynalı dolabımız var.
Merdiven altını tamamen değerlendirmiş buradaki müteahhit firma. Evet, şu anda villamızın birinci katına doğru çıkıyorum sizlerle beraber. E, merdivenlerin diplerinde spot aydınlatmalarımız var. Ortama on üç basamaklı, on dört basamaklı bir merdivenden çıkarak birinci kata geliyorum. Bu katta bir balkon, iki yatak odası ve ortak banyo V C bölümümüz var. Şu anda koridor bölümündeyiz. Güzel bir e, koridor alanımız var burada. Çok büyük bir koridor bölümü değil ama ideal bir alana sahip burası için. Kuzey cephesine bakan bölümde bir sabit camımız var. Biraz daha aydınlatmayı yüksek tutmak için burası için. Tavanda güzel bir desen çalışmamız var. Ve ilk yatak odasıyla başlıyorum. Yerler laminat parkeli, oldukça güzel ve de kullanışlı bir alana sahip. Güney ve de batı cepheli bir e, yatak odası burası. Tavanlardaki aydınlatmayı görebiliyorsunuz. İşte gizli ledlerimiz var. Aydınlatmamız güzel. Kullanılan renklerle e, yerdeki laminatlar tamamen birbirine uyuyor. Evet, şu anda bu yatak odasının kendine ait olarak bir balkon bölümümüz var. Küçük bir balkon bölümü, bahçe manzaralı. Evet, buradan çıktık sizlerle beraber şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Burası da kare tarzında güney cepheli, güneş alan, ferah ve de büyük bir yatak odası. Tavan aydınlatmamız güzel. Ee, içeride gizli ledlerimiz mevcut. Güzel bir aydınlatmamız var burada. Renkler tamamen birbiriyle uyumlu. Güzel bir yatak odası bölümü. Yerler laminant parkeli. Laminantlar e, görsel olarak bakıldığında kaliteli ve göze hitap eden tarzda bir laminant tercihi var buranın müteahhit firmasının. Evet, buradan çıktık sizlerle beraber. Şu anda ortak banyo V C bölümüne geçiyorum. Ee, güzel bir Hilton lavabomuz var. İki kapaklı, iki çekmeceli bir Hilton lavabomuz. Hemen bir aynalık bölümümüz var burada. Hemen küçük bir dolabımız var. Bir V C bölümümüz. Siyah çıtaların hakim olduğu bir duşakabin bölümümüz var. Batı cephesine bakan bölümde de bir küçük bir penceremiz var. Ee, yerdeki kullanılan fayanslarla duvardaki kullanılan fayanslar tamamen birbirine uyumlu, göze hitap eden bir banyo V C bölümü. Dikdörtgen tarzında kullanışlı bir banyo V C bölümü diyebilirim. Şu anda ikinci kata çıkıyorum sizlerle beraber. İkinci kata çıkmadan önce hemen burada tavana kadar güzel bir duvar kağıdı çalışmamız var. İşte gizli tarzında ledlerimiz mevcut. Güzel bir e, duvar çalışması olmuş burası için. Burada küçük bir antre bölümümüz var. Bu katta bir yatak odası, bir teras bölümü, bir ortak banyo V C bölümümüz var. Şu anda size üçüncü yatak odasını gösteriyorum. Burası da geniş bir de kullanışı, e, büyük bir alana sahip.
Yerler laminat parkeli, tamamen renkler birbiriyle uyumlu. Kalorifer yerlerimiz hazır. İsteyenler tabii ki tercih olarak klima veya kalorifer peteklerini taktırıp burada yaşantıyı rahat bir şekilde sürdürebilirsiniz. Evet, buradan çıktık. Şu anda banyo ve W C bölümüne geçiyorum sizlerle beraber. Hemen karşımızda bir beyaz tonlarda Hilton lavabomuz var. Aynalı dolabıyla beraber. Bir W C bölümümüz. Bir duşakabin bölümümüz. Hemen duşakabinin yan tarafında çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Kullanılan renkler birbiriyle uyumlu, güzel ve de kullanışlı bir banyo W C bölümü bu kat için. Evet, şu anda son olarak batı cephesine bakan çok büyük bir teras bölümü değil ama bir villa için ideal bir alana sahip bir teras bölümü. Burada bir çeşmemiz var. Evet, villamızın tanıtımı burada bitti. Ee, villamız için şöyle söyleyebilirim. üç artı bir açık mutfaklı, kendine ait özel bahçesi olan barbekülü, müstakil havuzlu, iki buçuk katlı altı milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı bir villa tanıtımı yaptık sizlere. Villamız yaz kış yaşantının olduğu bölgede şehir, şehir gürültüsünden ve kalabalığından uzak, sakin bir hayat yaşamak isteyenler için ideal bir bölge. Çevresinde yaz kış yaşayan insanların olduğu bir alan. Yaşam için hazır. İskanımız mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Saygılarımla.